Müthiş derbi için Rams Park'ta her şey hazır. Galatasaray ve Beşiktaş bugün kıran kırana bir mücadele verecek. EA TV ekranlarından ayrılmayın. İstanbul'dan herkese merhaba. Bu akşam Rams Park'taki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla katkıda bulunacak. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Galatasaray Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
Ön direğe doğru iyi bir orta. İyi bir denemeydi fakat kaleci geçit vermiyor. İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Şimdi Beşiktaş'ın ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. Bugün ileride bir hücum oyuncusuyla oynayacaklar. Rakibini oyundan düşürdü ve kademedeki takım arkadaşı rakibi durdurmayı başarıyor. Sane şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Orkun Kökçü. Rafa Silva. Topu kazandı. Bir anda atak fırsatı yakaladı. Nefis kurtardı. Karşı karşıya gole izin vermedi.
Olağanüstü bir kurtarış. Topu hatasız takip etti.
Topu ceza sahasına gönderiyor. Osimhen topla birlikte ilerleme fırsatını değerlendiriyor. En doğru anda araya girdi. Svensson. Gabriel Paulista. Rafa Silva. Arkaya doğru topu havalandırıyor. Ve şutun gitmesine izin vermedi. Ve top ağlarda gol! Beşiktaş deplasmanda attığı bu golle perdeyi açıyor. Siyah beyazlı deplasman seyircileri sevinçten yerinde duramıyor.
İşte golün tekrarı. Aslında savunmanın ciddi bir baskısı vardı ama o bu baskıyla baş ederek güzel bir vuruş yapmayı başardı.
Ve ilk gol atıldı. 1-0. Mario Lemina. Torreira. Osimhen. Osimhen. Bu top kalecide kaldı. Şimdi top rakibe geçiyor.
Tam zamanında müdahalesini yaptı.
Osimhen gelen ortayı bekliyor. Bunu nasıl kaçırdı? Çok net bir gol şansıydı. Çerni. Topa müdahalesi başarılı. Galatasaray rakip kaleye yüklenebilir. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Güzel bir denemeydi fakat kalecinin müdahalesi başarılı. Rashica. Rashica. Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Torreira. Nefis bir ara top gönderiyor. Sané tam zamanında yetişti. Enfes bir kurtarış. Mutlak golü engelledi.
Çok net bir gol pozisyonuydu. Yakın mesafeden keskin bir reaksiyon verdi.
Ceza sahasına gönderdi. Ve bu top kalecinin ellerinde kalıyor. Rafa Silva. Ndidi. Ndidi. Çerni. Rafa Silva. Orkun Kökçü. Doğru yerde pası kesti. Leroy Sané. Kritik bir pas gönderiyor. Uygun bir atak şansıydı ama topu kaptırdılar.
Topu iyi takip ettiler ve rakipten almaları pek zor olmadı.
Arkadaşının koşu yolunu havadan gönderdi.
Tam zamanında araya giriyor. Rakip müthiş bir pres yapıyor. Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Rakibin hücumunu keserek topu kazanmayı başardılar. Svensson. Abdülkerim Bardakçı topun kontrolünü kaybediyor. Şimdi önemli bir atak geliştirebilir. Rafa gol pozisyonuna girdi. Gol, gol, gol! Beşiktaş fileleri havalandırarak farkı ikiye çıkarıyor. Galibiyet yolunda önemli bir adım atıyorlar.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyonu hazırlıyor. Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor. İkinci 45 dakika başlıyor. Galatasaray iyi bir ilk yarı geçiremedi. Bakalım toparlanabilecekler mi? Ve karşı takım bu hücum fırsatını engelliyor. İlkay hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Kritik bir hamle. Tehlike büyüyebilirdi.
Gabriel Paulista. Çerni. Svensson. Rafa topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Bu yerden pasla takım arkadaşını düşündü. Fakat topu farklı biçimde taca gönderdi. Orta seçeneğini değerlendirebilir.
Mario Lemina. Eren Elmalı. İlkay. Şimdi vurdu. Kaleci uzanıyor ve inanılmaz kurtarıyor. Ceza sahasının içine doğru kullandı. Topu yeterince uzağa gönderemedi. Bu pasla tehlike yaratabilir. Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Ve bu karşı hücumdan sonuç alınamıyor. Top kaybı. Osimhen. İlkay Gündoğan topla birlikte hücum bölgesini ilerliyor. Torreira. Torreira! Golü atıyor Torreira!
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor. Ardından topla buluşan oyuncu baskıya rağmen soğukkanlılığını koruyor ve düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor.
Galatasaray'ın golü 34 numara Lucas Torreira.
Santra vuruşu yapılıyor ve farkı 1'e indiren Galatasaray umutlanıyor. Orkun Kökçü. Havadan nefis bir top. Topa müdahale etkili.
Seyircilerimizin dikkatine.
Çerni.
Stadyuma megafon sokulması yasaktır.
Çerni. Rakip baskıyı artırmak istiyor. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor. Takım arkadaşları desteğe geldi. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Tehlikeli şut da araya giriyor. Beşiktaş teknik direktöründen değişiklik hamlesi geliyor. Ceza sahasına derin bir top gönderdi. Bu köşe vuruşu kaleciyi epey zorladı ama yine de kurtarmayı başardı. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve kaleci bu topu sektirmeden kontrol ediyor. Yunus Akgün. Galatasaray topu rakibe kaptırdı.
Topun kontrolünü sağlamakta zorlanıyorlar.
Top kayıplarının ardı arkası kesilmiyor.
Barış Alper Yılmaz. Torreira. Yunus Akgün. Yerinde bir müdahaleyle topu kapmayı başardı. Topu havadan oynuyor. Şimdi kaleye vuruyor. Az farkla kaçtı. Sert vurdu. Yandan dışarı çıktı. Kaleci büyük tehlike atlattı. Bu topu çıkaramayabilirdi. Maçın normal süresinde son 15 dakikaya giriyoruz. Üçüncü bölgede nefis bir çabayla topu kaptı. Kritik bir pas gönderiyor. Ve şutun gitmesine izin vermedi. Singo. Icardi. Eşitliği sağlamak adına rakip yarı sahada sabırla paslaşıyorlar.
Topu iyi kontrol ediyorlar. Bakalım pozisyona girebilecekler mi?
Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Rafa Silva. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Hücumu tam geliştiremeden topu rakibe kaptırdılar.
Galatasaray son dakikalarda beraberlik golü için yüklenirken Rams Park'taki sarı kırmızılı taraftarlar tüm gücüyle destek vermeye çalışıyor.
Bir gol farkla devam eden bu mücadelede son 5 dakika. Ndidi. Ndidi. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı. Galatasaray bir gol geride ve en azından beraberlik golünü bulmaya çalışıyor. Icardi. Şutun gitmesine izin vermiyor. Torreira. Yunus Akgün. Osimhen vurabilir. Yakın mesafeden müthiş kurtararak skoru koruyor.
Kısa bir süre kaldı ve belki de bu kurtarış maçı kazandıracak.
Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Bu topu kurtardı ama pozisyon sürecek.
Barış Alper Yılmaz. Icardi. Ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Direğe çarpan top oyun alanında. İnanılmaz kaçtı. Ve bu şansı da ve mücadelenin son düdüğü geliyor. Galatasaray bugünkü maçta mağlup oluyor.
Açıkçası bugün kaybetmemeleri gereken bir maçı kaybettiler. Oyundaki üstünlükleri istatistiklere de yansımışken kendilerinden kötü oynayan rakibine boyun eğmek büyük hayal kırıklığı yarattı.
Rafa bugünkü performansıyla hem taraftarın hem de teknik direktörünün beğenisini topladı.
Bugünkü iyi oyunuyla beklentileri karşıladı ve golünü attı. En önemlisi de maçı kazandılar. Daha ne olsun?